Chiang Beyaz Tempolu'dayız. Ee, burada gördüğüm en etkileyici tapınak burası. Burada cehennem tasvir edilmiş. Normalde cennet cehennem kavramı yok Budizm'de ama Kuzey Tayland'daki Budizm biraz daha Hinduizm etkisinde yaşanıyor. Çin'in etkisiyle olsa gerek. Burası cehennem. Bu korkunç heykeller genelde kötü ruhlardan sizi arındıran şeyler. Yani kötü ruhların buradan içeri girmesini engelliyor. Ve devam ediyorsunuz.